Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kapalı bir havamız var, yağmurlu bir gün. Noel Baba anahtarlığımızın son bölümü. Kafasını yapmıştık en son. İsterseniz böyle sadece kafa olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi gövdeye geçeceğiz. Şöyle küçük bir gövdemiz var. Sihirli halkayla başlayalım. Siyah ip. 1 2 3 4 5 6 sık iğne. Sihirli halkamızı çektik. Her ilmeği çift. 1 2, düzeltiyorum. Bir tek bir çift yapacağız. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Toplamda 9 ilmek olacak. Düğüm atalım. Belirleyicimizi son attığımız ilmekten çıkaralım. Bir sonraki sıra artırma ve eksiltme yapmadan 9 ilmek yapacağız yine. Siyah ipi buradan kestik. Arkasını çevirelim. Beyaz ipe geçiyoruz. Bir sıra artırma ve eksiltme yapmadan beyaz ipimizle 9 ilmek yapacağız. 1 2 3. Kırmızı ip takalım. Yine artırma ve eksiltme yapmadan 9 ilmek yapacağız.
Ve üzerine 2 sıra düz öreceğiz. 9 ilmek, bir sıra 9 ilmek, 2 sıra düz. Bacağın birini kırmızıdan 2 sıra düz yaptım. Diğerine 3 sıra düz yaptım. Şimdi 3 sıra düz yaptığımı bir tane zincir çekip karşıya bağlayacağım. Böyle karşıdan bir ilmeği bağladım. Üzerine bir sıra düz öreceğim. Bacak boyunca. İkisi birbirine eşitlendi. Böyle. Bundan sonra bir tur iki bacağı birden bir sıra düz öreceğiz. Toplamda 20 ilmeğimiz olacak. Buradaki zincirin üzerinden de bir tane alacağım. Bir sıra düz öreceğiz. 20 ilmekten bir sıra düzümüzü ördük. İpimizi kesmeyelim, kalsın buradan kırmızı. Siyah ip. Bir sıra düz öreceğiz siyahtan. Siyah taktım. Bir sıra düz öreceğiz yine 20 ilmek. Sıra sonuna geldik. Daha önce bıraktığımız kırmızı ipi içeri aldım. Kötü bir görüntü olmasın diye. Bu şekilde siyahı bitireceğiz. Burada keselim. Kalan siyah ipimizi içine atalım. Kırmızı ile devam edeceğiz. Yine bir sıra artırma ve eksiltme yapmadan düz öreceğiz. 20 ilmek. Bir sıra düz ördük. Bir dahaki sırada yanlardan birer tane azaltma yapacağız. 18 ilmek olacak. Yanlardan bir azaltma yapıyoruz.
Önden ve arkadan alarak bir azaltma yaptık. 18 ilmeğe düştü. Bu sıradan sonra elyaf dolduralım. Makas yardımıyla elyaflarınızı doldurabilirsiniz. Bacaklarımızı iyice doldurduk. Bir sonraki sırada 15 ilmeğe düşeceğiz. 18'den 15'e. 1 2 3 4 tek, bir azalt. 1 2 3 4 tek, bir azalt. 4 tek bir azaltla 15 ilmek yaptıktan sonra bir sonraki sırayı 1 2 3 tek bir azalt yaparak 12 ilmeği düşüreceğiz. 3 tek bir azaltla 12 ilmeği düşüreceğiz. İpimizi burada keselim. Şimdi bel kemerini yapalım. Sarı bir parça ip alın. Boyun kısmından attım. Şuradaki kırmızı ilmeğin üstüne gelecek şekilde siyahın bir üstünden Bu şekilde çekelim ipimizi. 1, 2, 3, 4 kere geçelim. İğnemizle sarı kısımları düzeltelim. Kemerimiz bu şekilde. Sarı ipleri de içten bağlayıp kesebilirsiniz. Kol yapımı daha önceden örmüş olduğum bir kol. Sihirli halkayla başlıyoruz. 7 ilmek yapacağız. 7 ilmekten ten rengi 3 sıra, kırmızı 4 sıra. Hepsi 7 ilmek olacak. 7 ilmekten 7x, 3 sıra ten, 4 sıra kırmızı. Böyle yan kısmından dikeceğiz. Daha önceden ayırmış olduğumuz ten rengi iple de boynunu dikeceğiz. Böyle. Noel babamız bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.